Kıyamet gününde suçluların durumu ne olacak? Rûm suresi on ikinci ayette bundan bahsediliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme tekûmus sâ'atu yublisul mucrimûn. Sadakallahul azim. O gün kıyamet günü yani. Kıyamet hem her şeyin paramparça olması anlamında kullanılıyor, hem de her şey paramparça olduktan sonra Allah-u Teala'nın yeniden yaratması, yani cenneti cehennemi var etmesi, hesap gününün kurulması vesaire. Bu amaçla da kullanılıyor. İki anlamada geliyor. Kıyamet gününde, o kopacağı günde günahkarlar ümitsizdirler. Allah-u Teala'dan ümit besleyebilmek için Allah-u Teala'ya itaat etmek gerekir. Yani bir kimse nasıl patronuna ben sana karşı geleyim, seni hiç dinlemeyeyim, senin dediklerini yapmayayım, iş yerine uğramayayım ama bana maaşını ver dediğinde saçma bir şey yapmış olursa, e kul da Allah'ım ben sana hep karşı geleyim, isyan edeyim, haram, şirk, küfür, isyan, ahlaksızlık ne varsa hepsini yapayım, sen sonra bana bol bol nimet ver. Yani bu talebin bir anlamı olmaz. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ. Onların Allah'a koştukları ortaklardan kendileri için şefaatçileri olmayacak. Şefaatçi ne demek? Yardım eden kimse demek. Şefaat yardım demek. Dünyada inkarcılar Allah-u Teala'ya ortak koştular, putlar edindiler. Bu putlar cansız varlıklar olabildiği gibi insan da olabiliyor. Affedersiniz, hayvan da olabiliyor. İnsanlar, yani şeytan herkese göre bir sapma şekli buluyor. Bu put edindikleri ahirette onlara şefaat edemeyecek, yani yardımcı olamayacak. Ve kânû bi şurekâihim kâfirin. Artık onlar koştukları şeyleri de, ortak koştukları şeyleri de inkar edecekler. Dünyada işbirliği içerisinde hareket ediyorlardı, birlikte hareket ediyorlardı ama ahirette o kalmayacak. Ahirette ortaklık falan yok. Orada bitti. Orada herkes kendi hesabını verecek. Ve yevme tekûmus sâ'atu yevme izin yeteferrakûn. O yine kıyametin kopacağı gün, o gün müminler ve kafirler birbirinden ayrılacaklar. Dünyada müminlerle kafirler birlikte yaşıyorlar. E, fakat ahirette durum ayrı. Müminler bir tarafta, kafirler bir tarafta yer alacak. Müminler cennete, kafirler cehenneme gidecekler. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ ف۪ي رَوْضَةٍ رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. İman eden ve salih amel işleyenlere gelince, bakın sadece iman edenler demedi, aynı zamanda güzel işler yapan kimselerden söz etti. Güzel işleri de neye göre karar vereceğiz? Allah-u Teala'nın kitabında anlattığı işler güzel işlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı işler güzel işlerdir. Biz de onları dikkate alarak bir hayat yaşarsak o zaman güzel şeyler yapmış olacağız. Allah-u Teala diyor inanırsanız, yani şirk koşmadan inanırsanız anlamında söylüyor. Ve güzel şeyler de yaparsanız ne olur?
Bu, bu tür kimseler cennette sevindiril, sevindirilirler. Yani cennette mutlu olacaklar o kimseler. Bazıları böyle cennet şarkıları söylenecek onlara gibi de söylemiş. Ağaçlar böyle müzik gibi güzel sesler çıkaracak şeklinde yorumlayanlar da olmuşlar. Müslümanlar cennette mutlu olacaklar. وَاَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, şimdi tam tersini söylüyor. Müslümanların güzel durumundan bahsetti. Peki inkarcıların durumu ne? O inkar edenler ve kezzebû bi ayatina, ayetlerimizi yalanlayanlar ve liqail ahireti, ahireti de inkar edenler. Fe ulaike fil azabil fil azabi muhdarun. Onlar azabın içine atılacaklar. Onlar da ceza çekecekler. Bakın burada şeyden bahsetmedi mesela, e, Allah'ın ayetler e, inkar edenler dedi. E, ayetleri yalanlayanlar dedi. Ahiret günü yalanlayanlar dedi. Fakat kötü iş yapanlar demedi. Buna rağmen cehenneme gidiyorlar. Buradan da biz anlıyoruz ki inanç çok önemli. Allah'a gereği gibi iman etmek çok önemli. Ee, insan dünyada iyi şeyler yapsa da inancı batılsa, yani Allah'a ortak koşuyorsa, Allah'ı inkar ediyorsa bu onun cehenneme atılması için yeterli bir nedendir. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun. Akşam vaktine girdiğinizde, sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Buradaki tesbih etmeyi biz normalde nasıl biliyoruz? Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber dediğimizde Allah-u Teala'yı tesbih etmiş oluyoruz ya. Bazı alimler buradaki tesbihi namaz olarak anlamışlar. Namaz olarak yorumlamışlar. E, bu yoruma göre de akşamleyin namaz kılın, sabahleyin namaz kılın anlamına geliyor. Ve lehul hamdu fis semavati vel ardi ve, ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Göklerde ve yerde hamd Allah'a mahsustur. Yani Allah övülür. Allah övülmelidir. İnsanlar bizi övdüğünde biz onları Allah'a Allah'ı övmeye yönlendireceğiz. Yani diyeceğiz ki elhamdülillah de. Benim güzel şeyler başıma geldi. Allah bana nimet verdi. Ne diyeceğiz? Elhamdülillah. Yoksa şöyle yapmayacağız. Amma zekiymişim ya. Amma da itaatkar bir kulmuşum. Baksana. Takvadan geçilmiyor yani benden. Böyle yapmayacağız. Allah-u Teala bunu nasip etti diyeceğiz. O nasip etmeseydi bu olmazdı diyeceğiz. Övgü hep Allah'a olacak. Ne kadar güzel durumla karşılaşırsak karşılaşalım. Bunu ben yaptım, biz yaptım. Yani Müslüman adabına bu uymaz. Bunu Allah'tan bileceğiz. Gündüzün sonunda ve öğle vaktine girdiğinizde Allah'ı tesbih edin. Yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber deyin. İlk akla gelen anlam bu. Fakat az önce söylemiştim, bu ayet için de geçerli o. Alimler buradaki tesbihi namaz olarak anlamışlar. Öyle düşündüğümüzde gündüzün sonunda öğle vakti girdiğinde e, namazı kılın denilmiş olur. Allah nasip ederse on dokuzuncu ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.